Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şeyin bir oyunu olan, Ketchapp'ın bir oyunu olan Twist oynuyoruz. Evet, başlayacağız. Ben biraz oynamıştım bir iki saat önce. Hatta 3-4 saat önce. Minecraft'tan bir iki saat sonra falan. 11 yaptım leveli de. Şimdi 16 yaptım. Çok zor bir oyun gördüğünüz gibi. Fotoğraf Retri. Lan. Evet. Tekrardan retri. Hadi artık yapmam lazım. Be. Be. B. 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 Abi şöyle 16'nın yarısı 8. Daha demin 8 yaptım. 8'in yarısı 4. Daha demin 4 yaptım. Şimdi de 1 yaptım. Al işte. Yine 1. Retri dedim. Nereye attı bu beni? O 3 tane XP gibi bir şey var. Puan mı onlar? Bir dakika dur oynuyorum. Bir tamamen bir gidemem kardeşim. Bunun Face'te şeyi ana ekranında daha güzel. Hani bir tane video atmış Ketchapp. Ketchapp sayfasını takip edenler bilir. Bu arada 17 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. 17 abone şerefine. Bir 20'lere bir çıksak çok sevineceğim. 2 aydır yani şeyiz ya. 13 yani 10 üzerindeyiz. Hala bir 20'lere çıkamadık. Ama güzel ya. Yavaş yavaş artıyoruz yani. O ya 18 yaptım yine. 18'de şey oluyor. Renk değişiyor, onu anladım. Şimdi 18'e kadar bir gitmemiz lazım. 18. Zaten bu maviler alıştırma gibi bir şey. Şimdi geliştim bakın gördüğünüz gibi. Ya küçük şeylerde hep düşüyorum bak. Hop hop çat çut diye basmamız lazım onlarda galiba. En fazla bir 5 dakika olur bu video. Güzel oyunlar yapıyor böyle Ketchapp mini game oyunları. Ah be. 21 yaptım. 4 yaptım. Hadi hadi hadi. Lan lan. Konuşma böyle.
Aman. Dikeydo. Abi çok sayfaları açıyor bak. Virüs falan bulaşıyor sonra. Bak ayakkabı reklamı. Hı, şöyle oynadı. Bağımlılık yapıyor da ben bir çözebilsem oyunu. Öküz gibi atlıyorum aşağı. Bir çözebilsem bağımlılık yapıyordu zaten Ketchapp'ın oyunu. Bir çözemedim oyunu. Tık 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 gidince çok güzel oluyor. Bildiğiniz gibi. Lan yine düştüm. Hadi, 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 hadi. Son bir dakika. Son 1-2 dakika. Sonra zaten tekrardan Minecraft. Ya da Bomb Beach. Ama en çok Minecraft. Yine düştü. Bak yine düştü. 4. 4'ü kaça bölürsek 21 yapar. 7 kere 4. 8, 5 kere 4 20. 21 yapmıyor. 4'ü bir şeyle çarparsak. Ama toplarsak falan filan ediyor zaten o. Mesela 15'le toplarsak 21 eder. Öyle bir şey yani. Hop hop. Aha aha 18 10. Son bir sayı. Bağımlılık. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Tüp, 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 tüp. Hayır, küçük zannettim ben onu. Küçüklerde her bastığınız zaman böyle gidiyorsunuz. Bakın şimdi bundaki gibi mesela. Tamam ben çözdüm o. Çözdüm diyecektim, düştüm. Çözdüm ben oyunu. Çözdüm oyunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi harbiden zor ya. Birazdan Minecraft'ı da çekeceğim. Bak yine düştüm. 6 olduğunda 6'ya kadar bak 6'da düşersem bitirebilirim bak şimdi. Şu. Abi direkt. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.